Herkese merhaba. Bugün masamızda inanılmaz bir konu var. Dünyanın en ünlü müzesi Louvre'u sarsan o akıl almaz soygun. Gelin bu işin perde arkasına birlikte bakalım. dört yüz yirmi saniye. İşte bu rakam sadece Fransa'yı değil, bütün sanat dünyasını resmen ayağa kaldırdı. Peki neden? Çünkü bu hırsızların güpegündüz, evet yanlış duymadınız, güpegündüz, yüzyılların tarihini çalmaları için geçen süre. Sadece dört yüz yirmi saniye. İnanılmaz değil mi? Hadi gelin bir Hollywood filmini falan aratmayan bu cüretkar planın detaylarına dalalım. Her şey, müzenin kapılarını ziyaretçilere daha yeni açtığı sıradan bir pazar sabahı başlıyor. Ama o sabah Paris için hiç de sıradan olmayacaktı. Soygun şok edici bir hızla ve inanılmaz bir hassasiyetle gerçekleşti. Peki nasıl yaptılar bunu? Yöntemleri o kadar basit ki işte bu yüzden çok dahilce. Düşünün, nehir kenarına bir kamyon yanaşıyor. Üstündeki mekanik merdivenle doğruca Apollon Galerisi'nin balkonuna uzanıyorlar. İki kişi tırmanıyor, akülü bir kesiciyle camı kesip içeri süzülüyor. İçerideki silahsız birkaç muhafızı etkisiz hale getirip vitrinleri parçalıyorlar ve paha biçilmez mücevherlerle birlikte elektrikli skuterlara atlayıp Paris'in kalabalık sokaklarında kayboluyorlar. Hepsi yedi dakikada olup bitiyor. Kullandıkları aletlere bir bakın. Öyle yüksek teknoloji falan yok. Bir kamyon, bir merdiven, basit kesiciler ve kaçmak için de scooterlar. Bu olay bize şunu gösteriyor. Bazen en büyük soygunlar için en karmaşık planlara değil, en sarsılmaz cüretkarlığa ihtiyaç duyarsınız. Tabii bu olay Fransa'da sadece basit bir hırsızlık olarak görülmedi. Hayır hayır, bu adeta ülkenin kalbine, tarihine ve ruhuna yapılmış bir saldırıydı. Haliyle gelen tepkiler de anında ve çok sert oldu. Peki ne çaldılar? Hırsızların hedefi hiç de rastgele seçilmiş değildi. Gözlerini doğrudan Fransa'nın imparatorluk geçmişinin en değerli sembollerine dikmişlerdi. Bonaparte koleksiyonundan paha biçilmez parçalar, imparatoriçelerin, kraliçelerin setleri, yani ulusun en değerli mücevherleri. Tepkiler en üst perdedendi. Bakın, Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un kendisi çıktı ve dedi ki, bu tarihimize ve mirasımıza yönelik bir saldırıdır. Bu meselenin ne kadar ciddiye alındığını gösteriyor. Ama tabii ki ilk şok atlatıldıktan sonra yerini büyük bir öfkeye bıraktı. Siyasetçiler hemen seslerini yükseltmeye başladı. Avrupa Parlamentosu üyesi François Xavier Bellamy'nin sözleri çok netti. Bu soygunun bu kadar basit olmasının tek sebebi var, o da tamamen kusurlu bir güvenlik sisteminin zafiyetlerinden faydalanılması. Ve bu görüşte yalnız da değildi. Siyasi yelpazenin her tarafından benzer sesler yükseldi. Mesela Ulusal Birlik'ten Jordan Bardella olayı ülkemiz için kabul edilemez bir aşağılama olarak tanımladı. Artık herkes aynı soruyu soruyordu. Güvenlik ne durumdaydı?
İşte şimdi meselenin can alıcı noktasına geliyoruz. Kaledeki çatlaklar. Yani dünyanın en çok ziyaret edilen en ikonik müzesi Louvre nasıl bu kadar savunmasız, bu kadar açık bir hedef haline gelebildi? Bu sorunun cevabı aslında inanılmaz bir tesadüfle tam da o sıralarda yayınlanması beklenen resmi bir Sayıştay raporunda ortaya çıktı ve rapordaki bulgular gerçekten şok ediciydi. Bakın şu rakama bakın, inanılır gibi değil. Soygunun yapıldığı Dinon kanadındaki, yani Apollon Galerisi'nin de içinde olduğu bölümdeki salonların tam üçte birinde tek bir güvenlik kamerası bile yokmuş. Üçte biri. Yani rapor aslında tam bir zafiyetler zincirini gözler önüne serdi. Gözetim yetersiz çünkü her üç odadan birinde kamera yok. Personel sayısı az, o koca galeriye sadece beş muhafız bakıyor, hatta mola zamanı belki de dört kişi kalıyorlar. Alarmlar çalmış ama ne kadar işe yaradığı meçhul. E bir de binanın kendisi tarihi bir saray, yani pencereler kocaman ve güçlendirilmemiş. Kısacası hırsızlar için adeta bir davetiye çıkarılmış. Peki bu kadar profesyonel, bu kadar askeri disiplinle çalışan bu soyguncular kim olabilirdi? İşte bu noktada hem polis hem de uzmanlar neredeyse aynı ismi fısıldamaya başladı. Efsanevi bir çete. Pembe Panterler. Eski Yugoslavya kökenli bu uluslararası mücevher hırsızları ağı, dünya çapında yaptıkları cüretkar soygunlarla tanınıyor. Bugüne kadar otuz beş farklı ülkeden dört yüz milyon sterlinden fazla mücevher çaldıkları tahmin ediliyor. Hatta isimleri de o meşhur filmdeki sahneye gönderme yapıyor. iki bin üçte Londra'da çaldıkları bir elması krem kutusuna saklayarak kaçırmışlar. İngiliz soygun timinin eski yöneticilerinden Barry Phillips durumu çok net özetliyor. Bu soygunun her detayı Pembe Panterleri işaret ediyor diyor. Kullandıkları yöntemler, profesyonellikleri, her şey onlarla birebir örtüşüyor. Zaten bu çetenin imzası da bu. İzi sürülebilecek bir tablo yerine kolayca parçalanıp eritilebilecek, satılabilecek, yüksek değerli mücevherleri hedef alıyorlar. İşte bu bizi en can alıcı ve aslında en üzücü soruya getiriyor. O paha biçilmez mücevherlerin akıbeti ne olacak? O ulusal hazineler bir daha gün yüzü görebilecek mi?
Paha biçilmez, dünyaca ünlü mücevherler öylece buhar olup uçabilir mi? Maalesef, sanat suçu uzmanlarına göre bu sorunun cevabı kocaman bir evet. Hatta büyük ihtimalle o mücevherler çoktan yok edildi bile.
Süreç genelde şöyle işliyor. Mücevherler önce hızla ülke dışına kaçırılıyor. Sonra hemen parçalanıyor, değerli taşlar metal kısımlarından ayrılıyor, altın eritilip izi sürülemeyecek külçelere dönüştürülüyor, elmaslar, yakutlar, zümrütler ise kimliklerini kaybetmeleri için yeniden kesiliyor. Ve son olarak ham madde olarak kara borsada parça parça satılıyor. Yani o tarihi eserler bir daha asla bir araya gelemeyecek şekilde yok ediliyor.
Sanat eseri kurtarma uzmanı Christopher Marinello'nun dediği gibi, model basit, vur, kır, al ve hemen erit. Bu mücevherlerin kültürel ve tarihi değeri tamamen siliniyor, geriye sadece ham madde olarak piyasa değerleri kalıyor. Çok acı. Ama durun, hikayenin bir de çok ironik bir boyutu var. Louvre'un kendisi bugün bir hırsızlık kurbanı. Peki ya Louvre'un kendi koleksiyonu nasıl oluştu? İşte bu noktada işler biraz karışıyor. Şu karşılaştırmaya bir bakın. iki bin yirmi beşte uluslararası bir suç örgütü yedi dakikada Louvre'dan ulusal hazineleri çalıyor ve bu Fransa için bir utanç kaynağı oluyor. Peki ya Napolyon dönemi? O zamandan Napolyon'un orduları fethettikleri ülkelerden sanat eserlerini sistematik olarak kazanıp Louvre'a getiriyordu. Ve bu dünyanın en büyük müzesinin yaratılmasıyla sonuçlandı. Yani bir tarafta hırsızlık, diğer tarafta kazanım. Çok ironik değil mi?
İşte bu son soygun bizi tam da bu rahatsız edici soruyla baş başa bırakıyor. Çalınan bir sanat eseri ne zaman ve hangi koşullarda bir ulusal hazineye dönüşür? Bu olay, hepimizi hayranlıkla baktığımız o muhteşem şaheserlerin ardındaki hikayeleri, onların kökenlerini ve mülkiyetini yeniden düşünmeye itiyor. Gerçekten de sanat kime aittir?